Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günlük hediyelerimizi alacağız. O zaman videomuza geçelim. Şimdi öncelikle yine her zaman gibi çarkı çeviriyorum. Valla böyle YouTube videosundayken çarkı çevirince güzel şeyler çıkıyor diyorlar. Bilmiyorum. Güzel dediğiniz bu mu yani? Neyse tekrar çevirelim. Arkadaşlar beş yüz altın çıktı ya. Neyse bunu alalım bari. Evet arkadaşlar, sürpriz kutuyu açtım ve koltuk çıktı. Hmm, kötü bence. Şimdi arkadaşlar pet yumurtasını açacağım. Ben jelibon ayıcıkların beşlisini aldım. Bence çok güzel. Siz de alabilirsiniz. Ee, özel jelibon ayıcık istiyorum. İnşallah o çıkardı bakalım. <gasps> Mavi çıktı. Benim en çok istediklerimden bir tanesi mavi yani. Ee, özel jelibon ayıcıktan sonra en çok istediğim mavi olan. Hatta bir tane daha kuluçkaya yatıralım. Evet arkadaşlar, istediklerimden çıktı. Çok mutluyum. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.